Evet saygıdeğer takipçilerim, hoş geldiniz. Yeşil ama alışık olunmadık bir gün. Ben hala biraz hastayım. Sesimden de biraz anlayabileceğiniz üzere. Hatta hastayım yani direkt olarak. Bugün Türkiye İnanılmazlıklar Kurumu, istatistik miydi pardon, TÜİK verisini açıkladı ve beklenenin çok altında geldi enflasyon. Yani beklenti %2 idi ki bu %2'lik beklenti bile bayağı düşük bir beklentiydi. Bizim geçmiş ortalamalarımıza göre. Bu beklentinin bile %25 altında geldi. 1,53 geldi. Tabii ki ENAG ve İTO rakamları öyle gelmedi ama işte TÜİK verilerinde bir şekilde ne hikmetse indirim falan oluyor yani ürünlerden. Hani bırakın artış hızının yavaşlamasını, enflasyon indirim oluyor. Tabii burada aslında Türkiye'de ya bir ekonomist bir hanımefendiyi dinliyordum bugün içerisinde. Ya dedi ne anlatacaksın ki yani hani şimdi veriyi mi konuşacağız? Veriden ziyade Türkiye'de şu an konuşulması gereken şey, birazdan oraya da geleceğiz. CHP'ye kayyum atanır mı? İmamoğlu içeriden çıkacak mı? Şimdi bir de şimdi şöyle bir muhabbet var değil mi? Siyaset konuşma sen. Ulan iş komple siyaset oldu. Komple siyaset oldu. Yani şimdi biz burada mesela faizler inecek mi çıkacak mı? Enflasyon, veriler konuşalım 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 konuşalım. Çat yarın bir 19 Mart operasyonu geliyor. Al bak gördün mü? Şu an enflasyon %36'nın altına indi bak. %36'nın altına indi enflasyon. Niye, ne kadar? %35,41. Faiz nerede? Faiz nerede? %49. Bak %49. Hadi 3 ay önce, 4 ay önce İmamoğlu davası yaşanmadan önce şu tabloyu biri gösterseydi inansaydık. Şu anda önümüzdeki toplantıda, Haziran toplantısında Merkez Bankası 19 Mart operasyonu olmasaydı belki de faizi %36'ya indirecekti. Ama biz şu an neredeyiz? %49. Arada ne kadar fark var? %13. 13 bin, 1300 puan. 1300 puan. Peki bunu nasıl yorumlayacağız? Bunu şöyle yorumluyorum açıkçası. Faiz indirilecekti. Merkez Bankası'nın bahanesi kalmasın. Biz politikalarımıza gayet sadığız. Biz şöyle arkasındayız. Biz böyle arkasındayız politikalarımızı falan. Mehmet Şimşek'le ilgili şiiri hala okuyacağım ama gördüğünüz gibi hala böyle nefesim sesim yerine gelmiş değil. O yüzden o konuya birkaç önümüzdeki günde gireceğiz. Ayrıca çok da fazla beğeni atmıyorsunuz, unutuyorsunuz bak. Beğeni atın, yorum atın ki o konuya da gelelim. Onun haricinde bir de Euro bölgesine bakalım mesela. Amerika'ya bakalım. Euro bölgesinde TÜFE yıllık olarak baktığımızda %2.2 önceki veri %2'ye düşmesi beklenirken %1.9'a düştü ve hedeflenenin altına geldi. %2'nin altına geldi %1.9. Bakın %1.9 adamların yıllık enflasyonu, bizim %1,53. Çünkü niye? Onlara kimse düşman değil ama bize herkes düşman. Bizde dış güçler falan muhabbetleri var ya hani diğer herkes toplanmış hep beraber.
180-190 ülke. Biz şu Türkiye ile bir uğraşalım demiş. O yüzden biz bu haldeyiz. Bizi kıskandıkları için, çekemedikleri için, biz aşırı güçlü bir devlet olduğumuz için ve herkes risk barındırıyoruz. Yani işte Çinler Çin Seddi kurmuş şöyle böyle. Herkes tir tir bizden titrediği için Almanya'sı da, Amerika'sı da, Fransa'sı da, İngiltere'si de hello
Hele o her şeye burnunu sokan Amerika'sı da çatlayacak, patlayacak. Hazır mıyız buna?
falan. Dur, dur bakayım, Süleyman Soylu'ya gitmeyelim. Çok fazla korktukları için hep beraber bir olmuşlar böyle. Karanlık kapılar arkasında böyle karanlık odalarda falan Almanya, İngiltere, Fransa bu Türkiye'yi nasıl çökertsek falan diye konuştukları için bunlarla uğraşan neden yok tabii. İşte bu işte Euro bölgesi, İngiltere'nin dış gücü yok, Çin'in yok, Amerika'nın yok. İşte Almanya'nın, Fransa'nın, İspanya'nın, İsrail'in bunların hiç dış güçleri yok. Rusya'nın dış güçleri yok. Bir tek bizim dış gücümüz olduğu için bu adamların yıllık enflasyonu %1.9 iken bizim bir aylık ulan oha ne kadar iyi geldi bu kadar da iyi gelme lan enflasyon dediğimiz enflasyon %1,53 olarak karşımıza çıkıyor. Bu da tabii ki aman ne konuşuyoruz. Gelelim Morgan Stanley demiş ki evet gayet güzel gidiyor her şey ama Haziran'da faiz indirimi beklemiyoruz demiş. Eğer Haziran'da faiz indirimi gelmezse vallahi elime döviz alacağım gideceğim Merkez Bankası'nın kapısına. Kardeşim kafayı mı yediniz siz ya? Hani abi NAS nerede ya? NASA ne oldu ya? Allah'ın emirleri açık ortada ya. Ne demek enflasyonun üzerinde %13 faiz vermek, reel faiz vermek ne demek ya? Böyle bir şey olabilir mi abi? Yani yanlış anlamayın ama Müslüman ülkede yaşıyoruz. Ben bu kadar faizi kesinlikle kabul de etmiyorum. Kaldırmıyorum da yani ya. Benim dini inancıma da ters. Sayın Erdoğan daha geçenlerde konuşmuyor muydu? Bu İslami <clears throat> sistem vesaire, ekonomi sistemi vesaire zirvesi bir şeylerin zirvesinde konuşurken faizsiz ekonomi isteğimi bas bas bağırmaya devam edeceğim diye. Sayın Cumhurbaşkanım başlayın ha buradan işte. Daha önceki Merkez Bankası Başkanı'nı adam bizi dinlemiyordu, görevden aldık. Bütün dünya faiz indirirken sana ne oluyor diye adamı şey yapmadınız mı, almadınız mı baştan? Alın bu Fatih Karahan'da bu Mehmet Şimşek'i de. Yerine getirin Nurettin Nebati ile Şahap Kavcıoğlu'nu. Ben okeyim abi Nurettin Nebati ile Şahap Kavcıoğlu. Bana lan ben mi kurtaracağım ülkeyi? Benim borsam yükselsin. Bundan sonra da kafa bu abi. Herkes bir şey koparmaya çalışıyor ülkeden. Ben burada ya neyse hadi biraz daha sabredelim, sebat edelim. Sabır mabır etmeyelim oğlum. Patlasın enflasyon bana ne? Benim borsam gelmiş altta dibe çakılmış. Ben burada eşek gibi bekliyorum. Millet orada çatır çatır faiz yiyor. Ondan sonra ben gelip burada neyse biraz daha sebat edelim de şu enflasyon düşsün, program yürüsün. Yürümesin oğlum program. Böyle program yürüyecekse yürümesin. Hani hastalığın da verdiği biraz gerginlik olarak %36'nın altına düşmüş. Enflasyonda %35 küsürde enflasyon var. %49 faiz. Böyle bir mantık var mı ya? Dünyanın neresinde görülmüş oğlum bu kadar böyle bir reel faiz yani. Bunun düşürülmesi lazım. Düşer mi? Düşmeyebilir. Neden? CHP'ye kayyum ihtimali ortaya çıktı. Neden? Bununla alakalı bir iddianame var bildiğiniz gibi. Ortalık kaynıyor. Bu iddianamede de kabul edildi. Ve işte ne bileyim mutlak butlan falan konuşuluyor. Yani böyle eğer olursa CHP'nin Özgür Özel geldikten sonraki bütün her şey iptal. Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi aynı şekilde geri geliyor. Görevi iade ediliyor falan filan. Yani böyle muhabbetler var. Şimdi bu öyle çok da şey hani İmamoğlu davası da toplum nazarında öyle algılanmadı. Bu davada toplum nazarında <coughs> Özür diliyorum. Toplum nazarında çok da hukuk zeminde yapılan bir dava olarak algılanmaz. Ben size söyleyeyim, ortalığı darmaduman eder. Ne yaparlar bilmiyorum. Yani faizi yüksek tutmaya devam mı edecekler? Yoksa faizi indirerek böyle bir operasyon mu çekecekler? O zaman çıkış, döviz çıkışı ne olacak? Döviz çıkışını nasıl karşılayacaklar? Faizi bir daha mı arttıracaklar? Veya faizi enflasyon düşmesine rağmen yukarıda tutmaya devam mı edecekler? Bilmiyorum nasıl olacak bilmiyorum. Onun haricinde hafif ticari araç ve otomotiv pazarı büyümüş %7.4, 107.730'a gelmiş. İşte ekonomide aslında gelir problemi yok. Gelir dağılımı problemi var. Bazıları almaya devam ediyor. Türkiye'nin 2 yıllık tahvil faizleri 43,32. Zaten 48'lerden falan bayağı düşmüştü. Yani bu biraz önce bir gösterge olarak çalışır. 48'lere gelmişti. Daha sonra 48'lerden aşağıya geldi. Yani aslında şu anda tahvil faizlerinin de bulunduğu seviyelere doğru çekilse hiç kimse de bir şey kaybedeceğini zannetmiyorum. Zaten rezervler tarafında da artık o kanama durdu. Bilmiyorum, şu 19 Mart operasyonları bizi gerçekten çok kötü vurdu. TL referans faize baktık. Onun haricinde Borsa İstanbul Bist100 endeksine bakalım şöyle bir. Tam olarak beklediğim 9000 seviyesinden döndü. Zaten buraya baraj kurulduğunu dün konuşmuştuk sizlerle beraber. O baraj tekrardan çalıştı. Tabii ki işte enflasyon verisi de gelmesiyle beraber yukarı attı kendisini. Bu düşeni kırmış gibi görünüyor şu anlık. Yani kısa vadeli baktığım zaman kırmış gibi görünüyor. Buradan sonra hedefi muhtemelen tekrardan 9700 civarı olacaktır. 9700'den sonra gelişmelere bakalım hadi hep beraber. Allah bilir 9700'e gelince de CHP'ye kayyum falan atanır. Bitcoin tarafında, Bitcoin ve kripto paralar tarafında ufak bir atılım var ama kritik bir direnç bölgesi. Buradan tepkiler aşağıya gelirse düşüş trendi onaylanmış olur. Yani yukarı doğru bir hareket var Furkan ama düşüş trendi onaylanmış olur diyorsun. Nasıl oluyor bu olay? İşte tam olarak böyle oluyor. Aynı zamanda altın tarafı da bugün eksi olmasına rağmen, eksi 1 olmasına rağmen altın tarafında ben alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Altın tarafının son dönemdeki düşer hareketini yukarı doğru kırdığını görebiliyoruz net bir şekilde. Altın tarafında talepte herhangi bir şu anda kırılım, daralma yok. Açıkçası ben hala Bitcoin ve kripto paralar tarafında kısa vadeli kısmi negatifken altın tarafında kısa vadeli kısmi pozitif tavrımı koruyorum. Borsa İstanbul tarafında da kırılım var. 9700'e kadar buradan gider diyorum. 9700'e kadar ama hangi hisseyle gider hangi hisseyle gitmez orasını bilemiyorum açıkçası. Şöyle bir ısı haritasına baktığımız zaman ısı haritasında özellikle büyük şirketlerin ve bankaların çok pozitif etkilendiğini görebiliyoruz. Bu tarafta bankalar yüksek faiz döneminde kar elde etmez. Aslında faiz lobisi diye bir şey yoktur. Enflasyon lobisi daha kuvvetlidir Türkiye'de ama bu pek bilinmez. Bankalar yüksek faizden pozitif etkilenmezler. Çünkü bankalar sattığı krediyle aldığı mevduata para öder, krediden de para alır. O aradaki makastan da veya komisyonlardan şundan bundan para kazanır. Yani şimdi banka sana %50, %60'la mevduat faizi veriyor da %70-75'le nasıl kime kredi verecek? İşte bu yüzden bankaların marjları daralabilir, durumları kötüye gidebilir.
Bu tür dönemlerde, yüksek faiz dönemlerinde batık kredi oranları artabilir. Takibe takılmış alacaklar oranı artabilir. 2,5 milyarlık bir kredi portföyünü mesela takibe takılmış portföyü 400 milyon TL'ye falan nakit akışı sağlamak ve onlarla uğraşmamak, iş yüküyle de uğraşmamak için varlık yönetim şirketlerine falan satıyorlar. O yüzden bu tür durumlarda faiz indirimlerinde biraz da yabancının da hassas olduğu bir sektör olduğu için banka tarafı direkt pozitif etkileniyor ve yukarı doğru gidiyor. En azından bunu söyleyebiliriz. Altın tarafındaki tahminimi konuştum. ABD borsaları yukarı gidiyor ve tarihi zirve zorlayacak. Yani gerçekten imreniyorum. Yalan yok şimdi, imreniyorum yani. Adamların enflasyonu %2,5. Adamlar en böyle bittik, yandık, bu dış borç ne olacak, bu bütçe açığı ne olacak, cari açık ne olacak, bilmem ne bilmem ne, işte efendime söyleyeyim Trump delisi ne yapacak, belirsizlikler, wow. Ondan sonra bir bakıyorsun abi saat Nisan ayından itibaren %29 yükselmiş, 52 günde 2 ayda %59 ve bu adamların enflasyonu %2,5. Bizim enflasyonumuz %36 şu an, bugün gelen veriyle %35. Düşünün yani 29. <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi abi? Adamlar 10 katı falan ya, 10 katından fazla enflasyon üzerinde prim yapmış mesela ki bir süredir takip ediyorsanız beni bu seviyeyi görebileceğini ve bu seviyeden dönebileceğini ben ta en tepe zirvedeyken bahsediyordum. Hatta ulan oraya kadar gelir mi vesaire diyordum. Tam olarak şu yeşil seviyeyi veriyordum. Yani gidip geçmiş videoları izleyin. Hastayım, üşenmesem vallahi koyacağım hepsini. Buradan adamlar enflasyonun 10 katı kadar prim veriyorlar. Biz enflasyonun 10 katı kadar prim yapsak ne olur mesela? %350. Düşün 2 ayda %350 aldığınızı falan düşünün. Adamlar şu an onu yaşıyorlar. İşte coğrafya kader dediğimiz şey bu olsa gerek. Onun haricinde videonun sonuna doğru geliyorum. Gücüm tükeniyor. Aselsan tarafında, Europower tarafında yeni iş ilişkileri var. Çok büyük iş ilişkileri değil. Aynı şekilde Özyaşar Tel tarafında da çok büyük iş ilişkileri yok. Onu da söylemiş olalım. Kontrolmatik'e baktığımız zaman Etim Maden tarafından düzenlenen Kırka Lityum Karbonat Üretim Tesisi yapımı ihalesiyle ilgili Kontrolmatik ve Asos Proses makine iş ortaklığı neredeyse 3.3 milyar liralık bedelle en iyi teklifi verdiler. Galatasaray %150 oranında bedelsiz sermaye arttırım kararı aldı. Halkbank kuracakları dijital katılım bankasının geleneksel katılım bankası olarak kurulmasına karar verdi. Yani şubelerin olmasına falan karar verdi. Tabii kardeşim, dijital olarak kurup yapay zeka işte ne bileyim veya diğer teknolojilerle ayak uydurup daha düşük maliyetle işlem yapıp vatandaşa ve özellikle siz bir kamu bankası olduğunuz için vatandaşa hizmet vermek yerine şubeler açsanız, personeller alsanız, mesela bir takım insanlar da bundan faydalansa, değil mi? İşsizlerden bahsediyorum, yoksa yandaş, işte tanıdık, torpil morpil değil. Şubeler olması lazım. O şubelere yemekler gidecek, personeller çalışacak, temizlikçi olacak. Kapıda biri duracak, değil mi? Bunlar hep ihtiyacımız var bizim. Bunların maliyetlerini mesela vatandaşa yansıtmak gibi bir şey olmaz kesinlikle. Katılım bankası sonuçta. El ele gül güle geçinip gideriz, bir şey olmaz. Eczacı Yatırım ve Eczacı İlac'ın bağlı bulunduğu Eczacıbaşı Holding Şişli'de bulunan 193 ofis binasını toplam 2,25 milyar lira bedelle satmış. Belki de bu nakite mi sıkıştılar, ne yaptılar bilmiyorum. Çelebi'nin Hindistan'daki mücadelesi devam ediyor. Bu sefer de yine bağlı ortak 160 bine sahip olduğu Çelebi GH India'nın Ahmedabad Uluslararası Havalimanı'ndaki operasyonla ilgili olarak iptal edilen güvenlik izinleri nedeniyle geçici tedbirler talep eden tahkim başvurusu reddedilmiş. Katılım evi tarafına baktığımız zaman 13,5 milyar liralık yeni ev ve araç sözleşmesi imzalamış. İnanılmaz bir büyüklük, inanılmaz bir şirket şu an Katılım Evi. CVK Madenciliğin Balıkesir Sarıalan Altın Madeni sahasında gerçekleştirmesini planladığı üretim faaliyetlerine yönelik olarak açık ocak cevher üretimi için gerekli işlerin yerine getirilmesi kapsamında taşeron sözleşmesi imzalandığını söylüyorlar. Türk Hava Yolları Thai Airways ile İstanbul Bangkok arasında gelir paylaşım modelini esas almışlar. Yani anladığım kadarıyla mesela örnek veriyorum, Thai Airways üzerinden bilet alan ya da Türk Hava Yolları üzerinden bilet alan yolcular aslında aynı uçak içerisinde uçacak ama aralarında bir gelir dağılımı, yani işte omuz omuza vermişler gibi düşünebiliriz. Aksa Akrilik aslında önemli bir gelişme. Dow Aksa Advanced Composites, yani bu yabancı ortağının paylarını almakla alakalı 125 milyon dolar bedelle devralması ile ilgili hisse devir sözleşmesi imzalandığını söylüyor. Aslında önemli bir haber. Dün vermem lazımdı ama hastaydım. Bugün biraz daha iyi olurum dedim. Hala hastayım ama artık yani çekelim bu şirket gelişmelerini. Ve Emlak Konut Suudi Arabistan'ın Riyad şehrinde Emlak Konut Global LLC ismiyle %100 bağlı ortaklık olarak yeni bir şirket kurdu. Aslında baktığınızda Emlak Konut GYO Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın ve Emlak Konut GYO aynı TOKİ gibi veya Kiptaş gibi beklenen odur ki sosyal devletin bir yansıması olarak vatandaşa ucuz yollu evler yapması beklenir ama mesela ben Seyrantepe'de oturuyorum. Adamlar burada eskiden polis lojmanları vardı. Yıktılar hepsini. Hepsinin yerine böyle 10 numara 4 dörtlük böyle 1 artı 1'i, yani duyumlarımı söylüyorum. 1 artı 1'i 30 milyon liraya falan satılan böyle lüks rezidanslar yaptılar. İlginç yani, ben vatandaşa dair bir şey göremiyorum emlak konutta da. Suudi Arabistan'da falan şirket açıyor. Adamların Türkiye'de umurunda değil vatandaşlar. Gibi gibi görünüyor. Evet, videonun sonuna geliyoruz. Kabul ediyorum, hasta olduğum için çok efektif değil videolar ama yapacak bir şey yok. Ben bu hasta halimle video çekiyorsam siz de sağlıklı halinizle, ki umarım öyledir, aşağıdan bir beğeni atarsınız, bir kanala abone olursunuz, bildirimleri açarsınız, yorum atarsınız, katıla katılırsınız yüce gönlünüz el veriyorsa. Yapın bir şeyler abi, nefes alamıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.